Selamünaleyküm dostlar. El yapımı rüzgar türbini yapıyorum. beş yüz watt, bir kava, bir buçuk kava, iki kava, iki buçuk kava, üç kava. Hepsi mevcut. Gördüğünüz gibi iki metre yirmi santim kanat boyu var. Şuralardan takviyeler atıyorum arkadaşlar. Esneme yapmaması için gördüğünüz gibi. Böyle. Biri içten, biri dıştan çember oluyor yani komple. Kanatlar esneme yapmıyor. Ondan sonra slip link sistemli. Rüzgara göre böyle yön alır. Kömürlü, fırçalı sistem. Yataklı, bakır yataklı sistem. Gördüğünüz gibi. Teker alternatör kullanıyorum. Bu görmüş olduğunuz bir buçuk kava teker alternatör. Altı böyle bilyalı. Kuyruk kısmı böyle. Çemberler böyle. Bağlantı yapacak kişiler de böyle bağlayacak. Gördüğünüz gibi lamba bağlıyorum, lambayı yakıyor. Testini yapıyorum. Avometre ile ölçümlerini yapıyorum. Gördüğünüz gibi böyle avometrem var. Ölçümlerini yapıyorum. Kargoluyorum, paketliyorum, kapıda ödemeli yolluyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Üstün kapağı da var. Burada kapağını da takayım, göstereyim size. Şöyle kapağı var komple. Üste, üste geliyor. En ufak su alma olmaz. Keçeli, orlinkli, bilyalı. Buradan kontrası var. Ayrıyeten arkadan somunu var. Gördüğünüz gibi çıkma mıkma kesinlikle olmaz. Şöyle cıvataları var. Gördüğünüz gibi. Böyle geçiyor arkadaşlar. Kapağını da örtünce orlinkli kapağı. Su alma falan da olmaz. Böyle. Yerim Ankara'da. Numaram sıfır beş yüz otuz bir iki yüz yirmi dokuz yetmiş sekiz seksen üç.
Gördüğünüz gibi şöyle ortalayıp O-ringini sıkıyoruz. Herkese kolay gelsin. Hayırlı işleriniz olsun.